Öldürüldü. iki bin on dört yılında Çinli aşçı Peng Fan, egzotik bir lezzet olan ölümcül Endonezya tüküren kobrasından yapılan bir yemeği hazırlıyordu. Bu yılanın zehri insan bedenini dakikalar içinde tamamen felç edebilecek güçtedir. Peng büyük bir dikkatle yılanın başını kesti. Zehirli dişlerini ve zehir bezlerini çıkardı. İşinin bittiğini düşünerek yılanın başını bir kenara koydu. Ama yılan onunla işini bitirmemişti. Peng'in bilmediği şey yılanların reflekslerinin hemen ölmediğiydi. Başları kesilse bile bir yılanın kafası yaklaşık bir saat boyunca hala ısırabilir. Aniden Peng yılanın başını almak için uzandığında yılanın başı derin bir şekilde elini ısırdı ve zehrini saldı. Bu zehir güçlü bir sinir toksinidir ve Peng'in vücudunu neredeyse anında felç etmeye başladı. Nefes almakta zorlanmaya başladı. Kasları dayanılmaz bir acıyla kilitlendi. Etrafta panzehir olmadığı için zehir hızla vücuduna yayıldı ve kimsenin yapabileceği bir şey kalmadı. Yardım geldiğinde ise Peng Fan çoktan hayatını kaybetmişti. Ölü bir yılan tarafından öldürülen bir adam. Doğa, ölümden sonra bile en ölümcül canlılarıyla saldırabilir.